Herkese merhaba, çamaşır yıkamayı çok seven benim değerli meleklerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Her seferindeki gibi sefalar getirdiniz. Bu yıkamamda sizlerle Rinso ile bir test yıkaması yapmak istiyorum. Sizlere tanıtacağım deterjan Rinso Limon Karbonat. Rinso Limon Karbonat ve ABC Botanix Nisan Yağmurunu beraber yan yana kullanmak istiyorum. Yıkama parfümü olmadan bir test videosu olacak. Videomdan önce deterjanın ağzını makas ile kestim. Şöyle bir deterjanın üzerini inceleyelim. %100 geri dönüştürülebilir ambalaj. Evet, ambalajı bunun değişti. Eski ambalajıyla ben bunu kullanmıştım. Bu yeni ambalajıyla ilk kez kullanıyorum sizin karşınızda. %0 klor, paraben, dermatolojik olarak test edilmiştir. Biyohijyen teknolojisiyle derinlemesine temizlik, renkliler ve beyazlar için demiş. 10 yıkama 1,5 kilogram. Renkler ve beyazlar için dese de ben beyazlara bunu pek kullanabileceğimi sanmıyorum. Sanırım açıklarla falan bir gün test edebilirim. Açıklarla beyazları beraber attığım zaman az kirli beyazlarla test edilebilir. Neden olmasın. Konsantre olduğunu söylemiş. Bunları okumaya gerek yok. Şöyle arkasına geçelim. Neden Rinso Limon Karbonat? %100 doğal temizlik mineralleriyle giysilerinizi limon ve karbonatın doğal ferahlığı sarar. Biyohijyen teknolojisi giysilerinize düşük sıcaklıkta bile mükemmel temizlik sağlar. Klor, fosfat ve paraben içermez. No klor, no fosfat, no paraben. Makinenizi kirecin zararlı etkilerine karşı korur. Kirecin etkilerine karşı korur derken bu arada dün markete gittim ve kalgon almak için gittim aslında, oysa ki her ne hikmetse birçok şeyi aldım geldim. Size videoda da gösterdim, dünkü yünlü yıkama videomda kalgon almayı unutmuşum. <laughs> Olabilir böyle bazen unutkanlık. Şimdi az önce annem gitti markete ama bakalım bana yetiştirebilecek mi videoya. <laughs> Yetiştiremezse bu videoda kalgonsuz bir şekilde geçecek. Olsun, önemli değil, arada böyle kalgonsuz da yıkamalar yapabiliriz. Yeni Rinso toz deterjan nesiller boyu gücüne güvendiğiniz limon ve karbonat ile birleşti. Rinso ile giysileriniz ve çevre için iyi hissettiren ekonomik temizlik. Rinso ile en iyi sonuçlar için kullanım önerisi bir ölçek demiş ki bakın. Bu bunun ölçeğini kastediyor sanırım burada, ya da fincan, benim sabahları çay içtiğim, sizlere göstereyim, o papatyalı fincanı gösteriyor sanırım. Onun ölçüsüne benziyor çünkü 190 mililitre 150 gram bir ana yıkama. Az kirlilerde 15 yıkamaya denk geliyor. Normal kirlilerde 10 yıkama, çok kirlilerde bu deterjan 7 yıkamaya denk geliyormuş.
Sert sularda diyor ki 1/3 yani 63 mililitre daha fazla ekleyiniz diyor. Mamul bileşimine bir göz gezdirelim. %5 15 anyonik aktif madde, %5 noniyonik aktif madde, sabun, polikarboksilat, fosfonat enzim, optik parlatıcı, parfüm, heksil, sinamal, limonene, linalol. Çevre bilgisi, içerdiği tüm aktif maddeler biyolojik olarak parçalanabilir özelliktedir. Ambalaj atıkları çöp değildir. Değerlendirilebilir atıkları ayırarak toplanabilecekleri uygun bir yere koymalısınız. Faydalı bilgiler: yün ve yünlü karışımlarda, ipeklilerde tavsiye edilmez. Diğer tüm çamaşırlarınıza Rinso'ya güvenebilirsiniz. Otomatik çamaşır makinesi kullanımına uygun çamaşır deterjanıdır. Çamaşır etiketleri üzerinde belirtilen yıkama talimatlarına uyunuz. Rinso ile tasarruf mümkün. Ön yıkama yapmadan su ve enerji kullanımını azaltarak ev ekonominize katkı sağlayabilirsiniz. Kullanım talimatlarına uyarak deterjan kullanmanızı dengeleyebilirsiniz. Düşük sıcaklıklardaki yıkamalarda bile en iyi sonucu elde edebilirsiniz. Ambalaj atıklarınızı geri dönüştürerek çevrenize ve doğaya katkıda bulunabilirsiniz. %100 geri dönüştürülebilir ambalaj, %100 doğal temizlik mineralleri, fosfat, klor, paraben %0 demiş. Dermatolojik olarak test edilmiştir. <clears throat> Evet. <laughs> Şimdi deminden beri ben sürekli vır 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 <laughs> okudum artık, bilmiyorum. Şimdi biraz nefes al Serkan abi diyebilirsiniz videoda. Mutlaka diyenler olacaktır ya da çekindiği için söylemeyenler olabilir. Yazabilirsiniz yoruma, hiç sorun değil. Böyle hızlı okumayı ben bazen videolarımda hızlı konuşmayı da söyleyebiliyorum, konuşabiliyorum. Evet, ilk önce şimdi sohbet etmeyi biraz ara verelim ki deterjanımızı, makinemizi çalıştıralım. Sohbete devam ederiz. Evet, şimdi iki Ariel ölçeğiyle başladık. Ölçek de yeşil, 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 yeşil. Green, green, green. Grün. Zannediyorum Almancası grün diye söyleniyor yeşilin. Evet, Yasemin abla beni düzeltecektir. Eğer yanlışsa beni DM'den düzeltebilirsin Yasemin ablacığım. Evet, bunun içerisinde çoraplar var. Çoraplar filenin içerisine koymak istedim bu sefer. Çoraplarınızı filenin içerisinde de koyarak bir yıkama yapabilirsiniz değerli meleklerim benim.
Evet, bayağı makine içerisinde canlı canlı renkler var. Merak etmeyin, şu mavi şey boya dökmeyecek. Seçeceğim program Schnell Mix 40 Grad mit Spülen Plus. OK. Start. Mix programı bunlar için yeterli. Umarım biraz süreyi uzatır. Uzatacağını tahmin ediyorum. Evet, şimdi orada yıkaya dururken ben size biraz kokusundan bahsedeyim. Şöyle bir miktar ölçeğimi alayım, koklayayım. Limon kokusu çok az. Ben isterdim ki biraz daha böyle yoğun, böyle daha baskın bir limon kokusu olsun. Böyle parfüm gibi limona koksun. Çamaşırlar alt tarafından yumuşatıcının limon kokusu gelsin isterdim. Fakat benim istediğim limon kokusunu Rinso maalesef karşılayamadı. Formülünün değiştiğini düşünüyorum. Çünkü değişti bir yandan. Bu pakete geçince, bu ambalaja geçince bu deterjanın formülü değişti. Eski limon karbonatın içerisinde %5'lik bir oksijen bazlı artıcı vardı. Bunun içerisinden oksijen bazlı artıcısını kaldırdılar. Sadece karbonat kokusu alabiliyorum. Bakın, karbonat kokusu da alınıyor bundan. Bildiğiniz karbonat kokusu alıyorum ve limon kokusunu az bir şekilde alıyorum. Oksijen bazlı artıcısını zannediyorum ki içerisinde karbonat olduğu için mi kaldırdılar, neden kaldırdılar bilmiyorum. Ve bir de üzerine renkliler ve beyazlar yazmışlar. Renkliler ve beyazlar yazıyorsunuz da beyazların içerisinde oksijen bazlı artıcı olmadan bu deterjan nasıl yıkayabilir? Oksijen bazlı artıcıdan neden bu kadar çok korkuyorsunuz onu anlamıyorum. Son zamanlarda bu deterjanların içerisinden oksijen bazlı artıcı neden böyle çıkartılmaya başlandı? Şimdi bana bir de Rinso'dan yanıt gelirmiş, sensör diye çıkardık diye. <laughs> Her şeyde bir cevap var. Hazır cevap çok bilmiş diyenler de olabilir. Ama gerçekten şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Sizce de öyle değil mi? Neden peki içerisine oksijen bazlı artıcıyı çıkartıyorsunuz? Belki ben bu deterjanla rahat rahat beyaz yıkamak istiyorum. Yani şimdi bunun içerisinde artıcı olmadığını bilmeyen bir Türk ev hanımı bununla beyazları yıkadığında belki de iyi bir sonuç alamayacak. Ki alamayacağını da ben biliyorum. Yani bir Ariel ya da Omo'nun tozu gibi iyi sonuç alacağını sanmıyorum. Evet, çamaşırlar şu an ıslanma aşamasında. Bir yandan miktar otomatiği aktif halde, normal ana yıkamasına da henüz geçmedi. Biraz daha deterjan. İyi ki dökmemiş. Bazen öyle oluyor. Tam oradan dökeceğim zaman makine su almasını bitiriyor oradan. Halbuki biraz daha su alsa o deterjanı da kendisi çekebilirdi. Neyse. Evet, bakın bir ölçek atınca içerisine daha. Şimdi istediğim gibi köpürdü. Biraz daha su takviyesi. Sadece Rinso limon karbonat ve ABC Botanics April Rain. Beautiful combination.
Şimdi esas yıkamasına geçsin. Tekrardan videomuza devam edelim. Evet, tekrardan devam ediyoruz kaldığımız yerden. Artık bakalım makine süreyi uzatacak mı derken evet uzattı. 1 saat 17 dakika yaptı. Güzel. İçerisinde karbonat olması da bir yandan güzel. Karbonat çamaşırları dezenfekte edecektir. Toz deterjan zaten çamaşırları dezenfekte ediyor. İçerisinde bir de karbonat var. Bu ekstra dezenfeksiyon demek yani benim için. Gayet güzel. Ve bu çamaşırların sonucunu ben sizlere göstermeyebilirim. Çünkü sonucunun güzel olacağını ben biliyorum. Rinso Unilever'e ait bir marka. Unilever'in ürünlerini ben sevdiğim için ve bir fanı olduğum için Rinso'dan alacağım sonucu ben gayet iyi biliyorum. Kendi çamaşırlarımda zaten içerisindeki çamaşırlar da çok fazla kirli çamaşırlar değil. Çok kirli çamaşır olsalardı mutlaka ön yıkamalı bir programda yıkardım ve uzun bir programda bu çamaşırları yıkatırdım. Zaten de biliyorsunuz beni siz. Söylemem bile hiç gerek yok. Ve videoma Calgon yetişti.
Calgon almasını söylemiştim bu sefer ama annem Mintax almış. Neyse, Mintax da güzel. Mintax'ı da ben çok kullanıyorum. Hem ekonomik hem de güzel, yerel bir ürün. ABC de aynı şekilde hem ekonomik hem de yerli bir ürün. Bir dahaki sefere yine ABC alabilirim. Calgon da alabilirim. Onları seviyorum. Gördüğünüz gibi çok çevreci bir ürün haline gelmiş. Köpürtmek biraz zor. Daha fazla köpürtmek istemiyorum. İçerisine daha fazla sürekli deterjan ekle, deterjan ekle gerek yok. Demek ki bunun formülü bu şekilde. Hemen sönüyor da zaten. Renax deterjan videomdaki gibi 1 kilo deterjanı harcamak istemiyorum. Gördüğünüz gibi Rinso çok çevreci bir hale gelmiş. Çevreciler ekran başına. O zaman bu deterjan tam çevreci kişilere layık bir deterjan. Şöyle bir süreye bir göz atalım. Süre 1 saat 10 dakika. Rinso'ya güveniyorum. Sizlere Rinso'yu tavsiye ederim. Mutlaka Rinso kullanın. Eski Rinso mu peki yeni Rinso mu diye bana soracak olursanız eski Rinso'yu ben daha çok seviyordum. Eski Rinso'da daha fazla çeşit vardı. Bu Rinso'da artık çeşit sayısı azaldı. Neden böyle azaldı bilmiyorum. Sanırım talep yok. Talep olmayınca artık Unilever çeşidi azaltmayı tercih etti zannediyorum. Eskiden çeşit çeşit, paket paket farklı Rinso'lar vardı. Onların hepsini kullanırdım. Özellikle sarı paketlisi ve kırmızıya yakın bir pembe renkli bir toz deterjanı vardı Rinso'nun. Onlar benim favorilerimdi. Yeşil olanı da kullanmıştım. Yeşil paketli olanı. Yasemin ve Menekşe miydi? Öyle bir şey olması lazım o. Onu da kullandım ama sarı paketli ve pembe paketli olan benim favori Rinso'larımdı.
İleride bunun okyanus esinti. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Deniz mineralliymiş arkadaşlar, az önce araştırdım. O Rinso'yu da ileride kullanmak istiyorum. Evet, artık vedalaşma vaktimiz geldi çattı. Bir sonraki yükleyeceğim videoda sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. O zamana dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlar yazmayı ihmal etmeyin. Evet, videolarımdan sürekli olarak bildirim almak istiyorsanız bildirim zilini etkinleştirmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Hepinize iyi akşamlar. Allah'a ısmarladık.